Korku gerek tenlere. Etim kalbur. Deşer bakışın kıyar da kıyar. Korku gerek, reca gerek. Yanlış anlaşılmış olabilir. Sesini duyuyorum kendimin. Kelimeler kendinden emin değil. Ve sesimi duyuyorum kaburgalarımın gelip artık kavuşamadıkları iniltiden. Kulun korktuk şerrinden ağzımız yerlerde kaldı. Gerçek dilimizden akmadı kuldan korkarken. Gel zaman git zaman bir hayat ki haşa korkmadan yaradandan. Ama elbet ruhumun vazgeçilmez akışı, baş çarptığım kayalıklar, ırmaklarımın altından akan ırmak, sandal safalarım, Marmara toprakları. Ama söyle olmuşsa, yüzüme karşı söyle. Neyi inkar ettim? Dilediğim en güzel hayat. Çöplerin içinde rüya aradım. Düştümse eğer, sana bakarken düştüm. Sen dinç zaman, işte kuluçkan. Bereketle taşan yağ küpleri gibi, parmaklardan akan çeşmeler gibi. İşte sinem, kalabalık ve kendine zinde kullardan.